Arkadaşlar Minecraft'ın beta sürümünde veya Pojav Launcher'da sizlere klavye mouse bağlayarak nasıl oynayacağınızı göstereceğim ve kullandığım aparatı göstereceğim. Özellikle bu aparatın ne olduğunu soranlar var. Mesela Melih isimli bir kardeşimiz bu aparatı sormuş. Klavye mouse bağlarken aynı zamanda şarj edebiliyor musun cihazı diye sormuş ve kullandığım aparatın yani bunun ne olduğunu sormuş arkadaşlar. Arkadaşlar detaylı olarak gösterebilmem için şöyle yakınlaşayım isterseniz. Bakın burada görebildiğiniz üzere yani dört giriş burada var. üç tane U S B bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani klavye mouse için zaten bir tane yer var ve aynı zamanda ekstradan bir tane mouse girişi içinde var. Yani üç tane giriş var. Bir tane de H D M I girişi var. Şuradan da şarj ediyorsunuz arkadaşlar. U S B'den şarj ediyorsunuz. Şimdi bunun ismi DockTech. Burada görebildiğiniz üzere DockTech isimli bir aparat. Bunun linkini açıklamalara bırakırım ama illa bunu Türkiye'de bulamayabilirsiniz. Ben çünkü bunu yurt dışından getirttirdim. Türkiye'de de benzerleri var. Benzerlerinin linkini de açıklamalara koyarım, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Öncelikle bunu U S B Type-C olarak buraya bağladık. Tabletimize bağladık. Ve burada arkadaşlar bir tane mouse'umuz var. Mouse girişi, bir tane mouse girişini buraya mouse'umuzu bağladık. Görmüş olduğunuz gibi mouse'umuz tamam. Bir de klavyemizi bağlayalım. Klavyeyi bağladıktan sonra otomatik olarak klavyemizin ışıklarının yandığını göreceksiniz zaten. Evet, görmüş olduğunuz gibi klavyemizin ışıkları da geldi zaten. Şimdi klavye mouse'umuzu bu şekilde bağladık. Şarj girişini de hemen bağlayabiliriz arkadaşlar. Burada yeri var zaten, söylemiştim. Şarj girişini şu şekilde göstereyim sizlere. Taktığımızda cihazımız şarj olacaktır. Şöyle göstereyim. Şuradan görünüyor zaten arkadaşlar. Bilmiyorum, ekrana aslında uyarı gelmesi lazım. Kapalıyken mi geliyor? Bir bakalım. Kapalıyken geliyor olabilir. Bir kapatalım. Evet, şimdi bağlayalım. Evet, hızlı şarj. Burada görünüyor ama o dönen yuvarlak çıkmadı niyeyse bilmiyorum. Yani bu şekilde tamam arkadaşlar. Şarj, klavye, mouse. Açalım. Bu arada tabletim biraz pislenmiş, idare edeceksiniz. Şöyle arkadaşlar, mouse'umla direkt fark ettiyseniz mouse imleci de geldi, ekranda var zaten. Ve buradan Minecraft'ın Bedrock sürümünü öncelikle açıyorum. Daha sonra Pojav Launcher'ı açacağım, orada göstereceğim. Ve burada arkadaşlar beta'da oyna diyorum. Ee, var olan dünyaya gireyim. Ve aynı zamanda kablosuzu da göstereceğim. Benim burada kablos, kablosuz klavyem var. Mouse da var arkadaşlar. Kablosuzu da bağlamayı göstereceğim sizlere. Aslında kablosuz en mantıklı olanı ama yine de siz bilirsiniz. Kablosuz klavye mouse'unuz yoksa eğer. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi her şey sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Ve sıkıntısız. Arkadaşlar bakın, jitter yapabiliyorum. Yani klavye mouse'u bu şekilde bağlıyorum. Tek yapmam gereken şöyle bir aparata ihtiyacım var. Bunun da fiyatlarını bilmiyorum. Ben çok eskiden almıştım ama güncel fiyatlar nedir? Onu bilmiyorum arkadaşlar.
Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi bu arada arkadaşlar hemen bunu pojavlauncher üzerinden denemek istiyorum. Ve E S C'ye bastığımda da çalışıyor. Bakın E S C'ye bastığımda böyle duraklatma menüsüne falan gidiyor. Yani klavye mouse sorunsuz çalışıyor. Ha, şunu söyleyeyim. Bende klavye mouse sorunsuz çalışıyor diye herkes de bu şekilde çalışacak diye bir durum yok. Bazılarında mouse bağlıyorlarmış. Mouse mesela imleç ekrana geliyormuş ama oyun içerisinde döndürdüğünüzde mouse'u işe yaramıyor diyenler var. Bunun sebebini inanın ben de bilmiyorum. Bazı cihazlarda sebebini bilmiyorum. Öyle bir sorun oluyormuş arkadaşlar. Vallahi inanın bilmiyorum. F beşe basalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi karakterimizi bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. F beş. Evet, yani her şey çalışıyor. Yani bildiğiniz P C'deki Java'daki klavye mouse kullanımı gibi çalışıyor. Onda sıkıntı yok. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan, e, Minecraft'ı kapatıyorum. Pojav Launcher'ı açıyorum. Pojav Launcher içerisinden direkt Fabric demişiz burada. Direkt Minecraft'ın normal sürümünü oyna diyelim. Çalıştıralım arkadaşlar. Ve bu arada mouse'umun sensitivity'si niye çok az bilmiyorum. Belki bu mouse'un kendisiyle alakalı olabilir. Onu ayarlamak gerekiyor olabilir. Emin değilim. Bakın sensitivity çok düşük. Bence mouse'la alakalı. Çünkü birazdan Bluetooth bağladığımda çok daha efektif olduğunu göreceksiniz. Mesela tek oyunculuğa geldim. Ee, yeni dünyaya giriyorum. Bu gerçekten mouse'u çok çevirmek gerekiyormuş bu şekilde. Onu anladım. Hemen dünyamıza girelim. Klavye mouse çalışıyor mu Pojav Launcher'da? Evet, görmüş olduğunuz gibi kesintisiz, sıkıntısız çalışıyor. Klavyemiz de çalışıyor arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yok. Klavye mouse çalışma konusunda kesinlikle sorun yok arkadaşlar. Ee, sadece mouse'umun herhalde mouse'umun ayarıyla alakalı bir durum olacak ki şeyi çok düşük. D P I'yi çok düşük kaldı mouse'umun. Ben bunları komple çıkarıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, klavyeyi de kaldırıyorum. Ben şimdi kablosuz klavye mouse bağlayacağım. Direkt Bluetooth ile eşleştireceğim arkadaşlar. Şu şurada dursun. Mouse'u da kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu benim kablosuz, zaten herhangi bir kablosu yok, görüyorsunuz kablosu yok. Ve bir de kablosuz mouse'um var. Onu da şuradan hemen çıkarıyorum. Kutusundaydı, sürekli kutusunda tozlanmasın diye kutusunda bekletiyorum. Evet, bunu da aldık. Hemen açıyorum abi. Ee, Bluetooth'u da açıyorum şuradan. Direkt mouse geldi. Tamamlandı diyorum. Klavyeyi de açıyorum.
Evet, bağlanalım. sekiz yüz altmış beş yüz kırk sekizi gir diyor. sekiz yüz altmış beş yüz kırk sekiz giriyorum, Enter'a basıyorum. Eşleşme tamamlanınca zaten ekrana geldi. Eşleşme tamamlandı. Şimdi geliyorum. Tekrar Minecraft'ı açıyorum. Normal Bedrock sürümünü açtım arkadaşlar. Oyna diyorum. Var olan dünyaya gireyim. Ee, ve kablosuz zaten her şey kablosuz olduğu için daha kolay. Ben size kablosuzu öneriyorum. Hiç aparatlama, ha, aparatla H D M I de bağlanıyor falan. Hani bilgisayara şey pardon monitöre yansıtmak için, T V'ye yansıtmak için arkadaşlar belki sizin için daha rahat olabilir ama, e, bilmiyorum. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet normal çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Bakın gayet çalışıyor. Tamam, zıplamamızı da yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Alt F dört ile bunu direkt kapatabiliyor muyuz? Kapatamıyoruz. E S C'ye bastım. Kaydet ve çık diyorum. Oyundan komple çıkalım arkadaşlar. Şöyle alttan yukarı doğru kaydıralım ve bunu böyle kapattık. Evet, şimdi hemen Pojav Launcher'a giriyorum. Pojav Launcher'da oyna diyorum Minecraft'ın bir nokta yirmi bir sürümünü. Bakın Pojav Launcher'da fare hassasiyetim çok daha iyi gibi. Çünkü daha iyi öbüründen. Öbürünün ayarıyla alakalıdır muhtemelen ama Bluetooth'u bağlayınca bakın mouse'um çok daha böyle esnek çalışabiliyor. Öbüründe böyle çevirmek zorundaydım. Tamam, şimdi dünyamıza girelim. Bakalım arkadaşlar. Pojav Launcher'da da bazılarında ama dediğim gibi mouse ve klavye bağlamalarına rağmen mouse döndürmüyormuş oyunu. Yani bağladıkları zaman oyun dönmüyormuş arkadaşlar. Onun sebebini bilmiyorum. Hemen şuradan arkadaşlar yazma yerinden. Bu arada şunu şöyle mi yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk? Evet arkadaşlar, time set day yazıyorum. Enter'lıyorum ve gündüze alıyorum. Gündüz görünümü daha güzel olacak çünkü. Evet arkadaşlar, F beş F beş, ha tamam, bu arada arkadaşlar W ile F beşi aynı anda bastım diye mi böyle bu bir şey oldu bilmiyorum. Oyuna dön diyelim. Ee, F beş, F beşe basalım. Bu arada yok, tamam. Bu bunun kısaltmaları farklı çalışıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim, ondan kaynaklı bir durum o. Şimdi e, F beşi bunun herhalde C M D'ye mi, fonksiyona mı basıp, evet fonksiyona basılı tutmak gerekiyormuş arkadaşlar. Yani şurada F N tuşu var. Tabi klavyeden klavyeye değişiyor. Bu çok küçük portatif bir klavye olduğu için tuşlar tabii ki sığsın diye bazı fonksiyonları çift tuşla halledebiliyoruz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Evet, Pojav Launcher'da da sorunsuz çalışıyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.